Ürün yönetimi sayfası. Ürün yönetimi sayfasına hoş geldiniz. Bu sayfada yeni ürünler tanımlayarak stok, reçete ya da malzeme ekleyebilir ve mevcut ürünleri yönetebilirsiniz. Oluşturduğunuz ürünleri satışa hazır bir şekilde menü yönetimi sayfasından menülerinize ekleyebilirsiniz. Ürün ekleme veya düzenleme işlemi iki bölümden oluşmaktadır. Genel bilgiler ve malzemeler. Genel bilgiler. Genel bilgiler bölümünde oluşturacağınız ürünün detaylarını doldurmalısınız. Ürün adı benzersiz olmalıdır. İsteğe bağlı olarak açıklama kısmını doldurabilirsiniz. Ürün fiyatını belirleyebilir, ürününüzün kategorisini ve alt kategorisini seçebilirsiniz. Eğer istenilen kategori mevcut değilse, artı butonuna basarak yeni bir kategori oluşturabilirsiniz. Oluşturulan kategoriye ait alt kategori bulunmuyorsa yine artı butonuna tıklayarak alt kategorinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca isteğe bağlı olarak ürün resmi ekleyebilir, menü için QR kod oluşturabilir ve barkod numarası verebilirsiniz. Maksimum seçim alanı menünüzde yer alacak ürün sayısını belirlemenize olanak sağlar ve oldukça önemlidir. Malzemeler. Malzemeler bölümünde oluşturduğunuz ürünün içine ekleyeceğiniz stok, reçete ya da ürünleri görebilir ve ekleyebilirsiniz. Malzeme ekle butonuna tıklayarak devam edebilir, açılan ekranda reçete ekleyerek ürün seçimi yapabilirsiniz. Seçilen ürüne ek fiyat verebilir, miktarını belirleyebilir ve birimini seçebilirsiniz. Tüm gerekli alanlar doldurulduktan sonra kaydet butonuna basmanız yeterli olacaktır.